Bile gittim.
Ben bir kere gittim, bir daha gitmem ya.
Ben de aynı bir kere.
Yok müdür, git, bana göre değil.
Çok haşır şey olduk biz burada.
Ha.
Ben de burada horoz tavuk tabii. Her şeyin şeysi de bana dedim tavuk hediye edersin.
Yok yok, ben bana göre değil.
Bir gün dedim merak ettim. Gidelim dedim. Zaten onu da bir saat sonra dedim ben gidiyorum.
Ya arkadaş yok, burası yanıyor, orada dikiyorlar falan hayvanı.
Allah'tan dedim birisi şu tarafa geliyormuş. Aa, şu yukarıda bir yere gittik. Bir saat gidiyor.
Ben de bir yere, evet beni de şeye götürdü. Arsa köyünün orada bir yere mi? Dağın başı, kar yağıyor.
Ha, tabii öyle her yerde yapamıyorsun.
Sabah dört oldu hala hadi gidelim dedim ya. Dur bir dövüş daha var, bir dövüş daha.
Evet.
Sabah beş oldu, zor, zor geldi.
Sabahı buluyor onlar.
Yani beş, beş buçuk geldi.
Ben Allah'tan yakındım. Bir de çocuğun biri e, bu tarafa gelecekmiş.
<laughs>
Dedim beni de götürecek.
Şey yapmadım.
Dedim. Belki şey çok güzel çalışıyorlar. Arkalarını temizliyorlar.
Yok.
Yerlerini naylon döküyorlar. Buralar her akşam yıkıyorlar.
İş ki e, seneye falan hani daha doğrusu kullanmaya başlayınca farkını. Senin yaptırma amacın